Sevgili Albina, Latince kökenli olan isminiz beyaz, saf, berrak, parlak ve aydınlık anlamına gelmektedir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almak yerine kendi bildiğinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir duruma çabuk sinirlenirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı kaybetmezsiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. İsminiz size hızlı düşünen, duyarlı bir yapı veriyor. Sanatta, müzikte, şarkı söylemede veya gösterişli işlerde yetenekli, zarif bir çizginiz var. Başkalarından etkilenmezsiniz ve mantığınızla hareket edersiniz. Şefkatli, nezaketli ve düşüncelisiniz. Başkalarından gelen sevgiye ve cesaretlendirmeye karşılık verirken romantik ve rüya gibi doğanız sizi kolayca aşk ilişkilerine yönlendirebilir. Ne pahasına olursa olsun başarı arzularsınız. Tartışmalardan ve yüzleşmelerden kaçınmak veya başkalarının duygularını incitmek istemezsiniz. Para harcamaktan zevk aldığınız ve pratik olmayı kolayca göz ardı edebileceğiniz için bütçe yapmakta zorlanabilirsiniz. Cildinizi ve glandüler sistemi böbrekleri etkileyen sıvı problemleri ortaya çıkabilir. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isim analizci et gmail nokta com adresinden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.